İkide bir çevre şehircilikten yazı geliyor. Ne için geliyor? Sen imar barışından faydalandırmışsın o kadar yayla evine. Şimdi diyorsun ki yapı kayıt belgelerini iptal ettim. E ne yapacak? Mücavir saha senin, imar kanunu otuz iki ve kırk ikiye göre işlem yap. Sen zamanında iki bin on yedide yedi bin lira, sekiz bin lira, on bin lira para almışsın. Hiç bakmadan yapı kayıt belgesini vermişsin. Şimdi aradan bu kadar sene geçmiş, iptal ediyorsun. E senin mücavir sahanda otuz iki kırk ikiye göre, yani encümende doksan bin lira civarı para cezası ver, artı yık. E kardeşim o zaman niye sen bu adama yapı kayıt belgesi verdin? İşte mücavir sahanın böyle sıkıntıları var. Sonra ne yapıyorsun? Adam diyor ki bir dakika diyor ya, ya şey çevre şehircilik bana yapı kayıt belgesi verdi diyor. İşte belge burada diyor. E belgesinin iptal edildiğini vatandaşa bildirmiyor ki çevre şehircilik. Bize bildiriyor. Biz de o vesileyle vatandaşın yapı kayıt belgesi almış olduğunu öğreniyoruz. Diyor ki Zafer Hoca diyor Çakmaklar Yaylası'nda diyor ev yapmış diyor, yapı kayıt belgesi talebinde bulunmuş, parasını yatırmış vermişiz diyor. Ama sonra gidip baktık diyor, buraya diyor yapı kayıt belgesi verilemezmiş veya metrekaresi bize verdiğinden daha büyükmüş. Yık diyor. Hem para cezası ver hem yık diyor. Biz Zafer Hoca'nın başvurduğunu çevre şehircilikten yazı geldiğinde öğreniyoruz. İki, bu tebligatı Zafer Hoca'ya da yapmıyor, bize yapıyordu orada. Peki günün sonunda Zafer Hoca kime diş biliyor? Para cezasını veren Bolu Belediyesi'ne diş biliyor. Evini yıkmaya çalışan Bolu Belediyesi'ne diş biliyor. Peki izin veren Çevre Şehircilik sekiz sene dokuz sene önce yatırdığı sekiz bin lira on bin lira ki bugünün parasıyla siz hesaplayın. Bu parayı da yakan Çevre Şehirciliğe bir şey söylemiyor. Bizim işte itirazımız bunlara. Sonra bu işlemi yapmazsan ne oluyor? Bolu Valisi direkt gidiyor, bizim imar müdürlüğü çalışanlarına soruşturma izni veriyor. Hatta bazen muhakkik gerek yok diyor soruşturma izni, hayır diyor, gene veriyorum. Bu hak mı? Adalet mi arkadaşlar? Benim yerime koyun kendinizi. Mücavir sahaya bir yayla niye alınır? Yani bunu makul, orta zekalı toplumda, hani hukukta böyle bir tabir vardır. Makul, orta zekalı diye bir tanım vardır. Yargıtay kararlarında da vardır bu tanım. Yani ortalama bir insanın bilebileceği şeyler. Ya hiçbir belediye başkanı şunu bilmez mi? Hiçbir zaman anayasa değişmediği takdirde meralar ve yaylalar özel mülkiyete, hatta belediye mülkiyetine konu olamaz. Hatta şunu çok konuştuk eski valimize de. Ya sen yayladaki eve nasıl yapı kayıt belgesi verirsin? Adı üstünde imar kanunu, imar barışı, imar kanununa dayanılarak çıkartılmış bir kanun. Sen o yaylaların ve meraların hiçbir zaman imara konu olacağını bilmiyor musun Çevre Şehircilik Müdürü olarak? Şimdiki müdürü kastetmiyorum. Veren ve buradan İzmit'e giden eski müdürle ilgili söylüyorum. Milletvekiliyken defalarca uyardım, yapmayın bunu dedim. Bakın vatandaşı mağdur edeceksiniz. Top dön dolaştı, bizim kucağımıza geldi. Ve bundan sonra da gelmeye devam ediyor.
Bir de böyle şimdiki vali için söylemiyorum da valiler bir kararname zamanı gelince bir heyecanlanıyor, birden bir coşuyor bu yayla evleriyle ilgili. Özel idarenin ve bizim başımızı ciddi olarak ağrıtıyor. Arkadaşlar bunu isterseniz İmar ve Şehircilik Komisyonu'na havale edelim. Orada gerekçeleriyle arkadaşlar bir tartışsınlar. Bu şu demek değil. Ya biz onlara yardımcı olmayacağız. Ne hali varsa Hat Yaylası'ndakiler görsün de demeyeceğiz. Veya Salıbeyler, Dodurga. E çünkü biz hiç görevimiz olmadığı halde onların asfaltlarını bile yaptık, yayla yolunun asfaltını. Ama yapmak zorundasınız kısmını hukuken bertaraf edebilmek için böyle bir önerge verdi arkadaşlarımız. Ya onun <laughs> asfaltı yapacağız abi. Ben başka bir şeyden bahsediyorum. Ya asfalt, asfalt yapmadın diye adamı tutuklamıyorlar. Senin görev sahana asfalt yapmadın diye değil ama senin görev sahanın, mücavir sahanın bile dışında olan otel yandı diye üç tane itfaiyecimize, üç tane belediye çalışanımıza yetmiş sekiz herkes ağırlaştırılmış müebbet hapis cezası veriyorlar. Benim anlatamadığım bu. Veya yazıyor orada Sayın Valimiz, bana soruşturma izni vermeye yetkisi yok. Bakanlığın iznine tabi benimki ama memur arkadaşlarımız ben olmadan böyle bir koruma altında değil. Veriyor Sayın Vali. Ondan sonra Ankara Bölge İdare'ye itiraz ediyorsun. Bir şey çıkmıyor, yargılanıyorsun, beraat ediyorsun ama bu çocuklar tedirgin olup duruyorlar.